anlamlı şekilde Türkiye devletine rabotçu vize ya yani, da iş vizesi bile gelip mi deyip bize kendi biz size anlamlı şekilde garantılı şekilde gelmek isteyen her bir ildeşimize rabotçu vize ya yani, da iş vizesi gelmene gelmeyene kömökçü Eğer sen de bu videonu göreyen bolsan rabotçu vize bile gelenlere ya da yakınlarına uğratma niyattan çıkarın. Rabotçu vize bile değerli altında gelip bilenlerini bu videoda aydık geçen. Məhəbbətli dostlarım, qədərli dostlar. Bilşinizə yalı ınım və bilimin adres Alaz İmranlışmanlıq olaraq müngəstudentlər Türkiyə dövlətinə rabotçu vizası ilə gəlmələrdə önəmli şəkildə köməkçi olub biləndirsə və bilşinizə yalı hər keçən günü rabotçu vizalarımız on oyunlanmana davam edir. yönü robotçu vizalarını esasında de paylaşmanı Kember makul bilemiz yok. Yönü sizin önemli şekilde gelmek isteseniz bizim belli telefon numaralarımızı bile havalaşın. Biz size de önemli şekilde Türkiye Devleti'ne gelmeyene kömük çuvalı Ve bu videoda aranızda onaylanıp bu videonun görenler var olsa like basıp azab olmanı yattan çıkarmak. Önüm ve bilimin adresi alazim danışmanlık çalışma vizesi bile gelenlere de önemli çocuk olayanlığını yaptan çıkarmak.